Amca yine dört ayak üzerine düştü.
Vallahi gidiyorum ben gene.
Bu sefer Fransa değil de Fransa'ya gideceksiniz.
Bak. Bak.
Dur hanım da gel Şabacan.
Fransa'ya gidiyoruz. Fransa'ya.
<laughs> Ablacığım Fransa'yı bulduk sizi.
Fransa'ya gidiyoruz. Geliyor bakayım.
Gel.
<laughs> Geliyor bakayım. Gel ablacığım.
Vallahi YouTube kanalımızda
Ha.
Abi çok her şey için teşekkürler.
Şekil ne demek?
biz teşekkür ederiz.
Tamam abi.
Biz teşekkür ederiz.
Ne demek? Ne demek?
Teşekkürler.
Allah razı olsun.
Resim çektin mi?
Halim çektim.
Çektim mi? Görüntü ekranı da aldım. YouTube'da da göreceksiniz.
Halimime de selam söyle.
Selam. İnşallah.
Anneye babaya ellerinden öp benim için.
Söylerim.
Tamam.
Aleykümselam.
Hadi geç.
Görüşmek üzere.
Oldu.
Görüşürüz canım benim.
Hakan'ım görüşürüz. Daha 10 gün buradayız.
Görüşürüz. Görüşürüz. İnşallah abim.
Hakan çekiyor.
Bu sen nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum el atıyorum, gel el atıyorlar beni bunlar yürü doğru.
Eyvah. Eyvah. Güle güle gideyim. Metin abim gidiyor. Paris'e gidiyorlar.
Evet, Paris'e gidiyorlar.
Gidiyoruz biz oğlum.
Eyvah. Hadi buğa. Güle güle baba.
Paris'e gidiyoruz oğlum biz Paris'e.
Sen mi gidiyorsun?
Ha ben de gidiyorum.
Ana buam Paris'e gidiyor.
El atıyor beni Paris'e el atıyorlar.
Hakikaten Paris'e gidiyor.
Güle güle yallah.
Gidiyor buam Paris'e.
Hadi görüşürüz canım. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Selam söyleyin Hakan'ım.
Göremezsem hayırlı yolculuk.
Görüşürüz abim, görüşürüz.
Sen samadım. Geldiği zaman söyle her zaman.
Aa, buam gitti. Bindi arabaya. Buam yok.
Göremezsem hayırlı yolculuk. Öptüm canım.
Eyvah.
Bay bay. Güle güle.
Paris'e gidiyor buam gidiyor ana. Kız buam gidiyor ana.
Gidiyor gidiyor. Paris'e gidiyor. Hadi Fransa'ya gidiyor.
Buam Fransa'ya gidiyor.
Aynen.
Eyvah. Gitti kız buam ya. Arkasından su dök ana. <laughs> Suna ablamız da vardı. Sağ olsun ona da gittiler. Suna ablamıza selamlar sevgiler gönderiyoruz. Antalya'dan kendisi. Pat pat geliyor bak.
Ha, bak burada. Babam okula gidiyor ha.
Ana. Ne büyük. Pat pat geliyor. Babam gitti ya anne.
Güle güle.
Babam gitti. Bizi yanı... Anne seslensene babam burada.
Fransa'ya gidiyor, Fransa'ya.
<laughs> Ha, Fransa'ya gidiyor babacığım benim. Ne yapacağız şimdi? Fransa'da kaldı babam. Battaniyem yukarıda sallanıyor. Böyle gidelim bakay. Evde işlere devam edelim. Şoganım tarnayı çekiyor. Şoganım tarnayı çekiyor mu makine? Makine çekeyim mi tarnayı?
Evet. Vallahi bunun kafası gelip gidiyor Ali gibi.
Eyvah.
Aynı Ali.
Dinlensin. Ha. Dinlensin bari.
Bakalım yemek yok.
Böyle tarla çekiyoruz arkadaşlar.
Mahmut yok.
Tamam anne.
Aynı makine bunu yağ yapalım.
Böyle tarlamızı çekiyoruz. Olmuştur anne bu.
Aha içeri gidiyorum ben onu geçireyim.
Bakın arkadaşlar tarlamız böyle oluyor. İşlerimiz böyle devam ediyor.
Şunu yağ yakalım.
Misafirlerimizden karpuz kestim, ikram ettim kendi bahçemizden. Çok selamlar sevgiler Fransa'ya da. Çok memnun olduk değil mi?
Antalya'dan geldi ablamız.
Antalya'dan Suna ablamız.
Evet şunu bir bu Hakan.
Hepsine selamlar sevgiler. Ellerinden öpüyorum. Kendilerine iyi baksınlar. Bizim işlerimiz böyle.
Ben şey yapayım.
Bu an Fransa'da. Arkadaşlar. Şimdi annem tarnayı eleya. Anne ne çekti sen bunu?
He?
Sen bunu ne de çekti?
Robotu çekiyorum, sürekli geçiriyorum kalının incesini. İncesini alıyorum, kalını gene çekeceğim.
Bakın arkadaşlar tarhana.
Bu şimdi kuruyacak değil mi tabi de?
Ben bunu incecik sererim, 2 günü kurur o.
Kemik gibi kuruyacak bu.
İyi.
Gölgede kuruyacak.
İyi, İyice kurusun.
Bu kupkuru kuruyacak. Tarhana satacağız da böyle satacağız. Satalım tarhana.
Yok.
Satmıyor Şafak Hanım, uğraşmıyor.
Ben bir elden uğraşıyorum tarhanayla.
Yani çok uğraş zor iş bu ya. Yani bu
Kilosu 150 deyince kimse kaçmasın. Çok pahalı çünkü. Un pahalı yapılışı.
150 de 150 de az buna emek ya.
Hı.
Çok çok uğraş, çok aşama var bunda.
Bir aydan uğraşıyor. Kur'an gelmeden yoruldum o.
Ha.
Kur'an geçeli 15 gün oldu bu.
Ha. Bir ay oldu.
Bir ay oldu Kur'an geçeli.
Ha, nerede oldu ne?
Ha.
Ana. Paris'e gitti. Babam Paris'e gitti.
Hmm.
Bu da mı hepsi?
Burada arkamda ya.
Ha, orada var adam.
Bu ikinci yaptığımı çekeceğim. Şimdi bunları çekeceğim robotla. Tekrar geçireceğim. Aldım alacağım ya.
Gene çekeceğim mi?
Çekeceğim. Son kez deneyeceğim. Ondan sonra tamam.
Epey çıkart anne.
Çıkar.
Onu da ıslayıp da pişiririz.
Ha.
Ya su için koyacağız onu, hamur olacak o. Anne.
Öyle yap.
Öyle yapsın onu.
Çek, önce ta çekeyim. Evet.
Su içinde beklesin onu anne, o cuğur.
Biraz tay koyarken açık bu.
Ne açık?
Bu.
Açık tabii. Onu oradan ta çekme, robotta çıkana.
Çekeceğim.
Böyle arkadaşlar. Bizim işler bitiyor mu?
Döneyim ben şuraya.
Böyle tarhanamız burada. Evet, bak baksana kurudu artık, bak orası döküldü.
He?
Arka döküldü artık.
Ay artık başlayacağız ya.
Eve başlayacağız. Epey burada o tarhana var anne. Şundan bir tencere yemek gölü bak. 2 kaşık yemek var. Şu çorba bak. Şundan bir tencere yemek gölü. Böyle.
Her yer tarhana.
Evet.
Alim arıyor bak. Sürgünün kafasını çıkarmıyor. Sen çıkarıyor musun?
Ben anlamıyorum bunu.
Ben anlamıyorum ya. Dolmuş yapamadım. Oğlum al gel tutam doğru.
Böyle yaptık.
Güzel kokuyor gelme.
Evet. Çok güzel kokuyor. Al telefonu.
Gel bak gene.
Böyle yemeğe bak dedim. Burada yemeklerimiz pişiyor. Ne pişiyor? Ispanak. Vay, ıspanak susuz kalmış. Eyvah. Ispanak susuz kalmış. Gidiyor ıspanak. Havuç gelen ıspanak düştü. Dibini almış hatta. Böyle. Oo, dibini almış. Eyvah eyvah eyvah. Aslında pişmiş. Evet. Ispanak yemeğimiz böyle lezzetli. Şurada kuru fasulye pişiyor. Böyle. Ispanak benim elimden çıktı. Buyurun bakalım dostlar. Altını kısalım. Böyle dışarıda hava. Fasulye pişiyor. Çiçeğimiz burada. Öyle böyle bir işler hallediyoruz arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Can sağlığı olsun. Mühim olan can sağlığı. Dışarıda hava güzel. Yaz oldu belli oldu tabii. Haliyle. Dışarı inekler yatıyorlar bizim. Haydi bakalım işlere devam. İmeciye geldim komşu.
Geldi.
Vay Esma ablam hemen İmeci'ye geldi ya. Esma abla İmeci'ye duydum nereye geldik?
Hislerim haber veriyor.
He, hisleri haber veriyormuş. Komşusunun yardım ihtiyacı olduğunu duymuş. Bak hani kanki gelmiş.
Sağ olsun. Kendi kendimi yapıyor işte Esma.
Vallahi.
<laughs> Kime çareye göre.
Sağ olsun öyle gelip hemen şey yaparız.
Gezmeye doğru geldim işte. Vallahi.
Bak gördüm gezme doğru geldim de ya. Nasıl Yasmin giymişsin?
Çok şükür abi iyiyiz.
İyi ol Yasmin gibi.
Aslan gitti şimdi.
Esem gitti mi be? Torununa bakıyor Esma ablam.
Ben zaten bakamam.
Eyvah.
Ay bakamam Esma.
Şalgam'a bakamıyor.
Bacaklar gitmeye zaten. Düz yolda düşüyorum vallahi bacaklar gitmeye.
Bak böyle tarhana yemeği şey yapıyor.
Hadi işte. Çok da değil ama Esma. Çok iyi. Ölü mü? Ölü. Öbür tarafa dönüp daha
Aynı be olsun.
Öteki hiçbir şey kalmadı bak.
Aa.
Menemen yapacağım Esma. Kuş bakı domates var. Yarın yapalım. Bugün geçiremedim bak be. Akşamdan doğrayalım dolabı koyuverim bak buradan. Zaten kazanıp anla dedim. Telefonu yok ya arayamadım. İki kazan serdi ya.
Ha.
Havuzdan yaptı ya. Fasulye. Şimdi yarın da ben yapıyorum. Akşama koymam da.
Sen pakla bitti mi bahçede?
Bitiyor.
İyi.
Bizi yaptıkları be kurumuş Esma bu.
Sabahleyin.
Benim sonra da yaptıklarım öteki tutmuş ama böyle olmuş. Dayak kalkmalı.
Olsun. Yetişiyor yetişiyor.
Ha, onlara şey yapacağım. Dayak kalkacağım.
Olursa yürürüz. Boş. Olmazsa ne yapalım?
Aman yürürüz be, her yerde var Esmenge.
Sere sularla.
Sen zaten döktün mü Esmenge?
Yok be, bir tane hiç öyle dikmeyeceğim onları.
Abu.
Köy salatalığı ekeceğim çalıya.
Ha, öyle yapsaydı.
Çalıyor. Ya, vermeli Esmenge, zaten vermeli.
Çekirdek.
Artık geçti artık seneye ölmezsek.
Ya.
Tohum var bizim, benim Esmenge görürüm sana. Tohum.
Öyle ekeceğim ölmezsek.
Seni.
Çok güzel döküyorlar ana.
Tenekesi buraya be Esma.
Parayla alıp da ekmeyeceğim. Onun turşusu çok güzel oluyor bir de.
Allah Allah.
Hmm.
Ha bak bak. Ben bilmiyorum Esmenge. İri olmayayım ona.
Kıtır kıtır. Yok şey ince yapacağım.
Ha.
Normal o zaman güzel oluyor.
Ha. Komşu böyle yapıyor. Elden ele tarhana yapımı. Dinle dinle bari makine bozarsın valla.
5 kilo. Onun tanesi yeter bak.
5 kilo mu?
Hmm. Sen kaç kilodan yapıyorsun?
Benim 15-20 kilo var.
Yok be, 5 kilodan yeter bana.
Ben 20 kilo yaşta koydum ben. Ben yaşta koydum Esma. Yıl bile kış bunun manca bir şey çorbası Esma ne yapacak karı? Ne yapacak?
Tamam mı?
Yok şurada var Esma.
Sevda yorum kurusunu. İstemeyen uşaklar bazen çorba ister. Ben kavuruyorum bunu.
Güzel olur.
Ya inan çok güzel.
Kavurunca yol Yasemin tarhanayı.
Evet.
Kuru kavurunca yol ya.
Su içine bir de ısıtıp yapıyorlar ya, suda onu ben sevmiyorum bunu. Bunu ısıtıp yapıyorlar ya, o hoşuma gitmiyor. Yağda.
O yaş tarhana gibi oluyor.
Ha ama bunu yağda kavuracağız salçayla Esma. Böyle daha güzel böyle tarhana kokusu salçayla ben şey oluyor Esma.
Kıymalı kıymalı.
Evet kıymalı böyle. Çok ama yağmadım kıymalı yapacağım. Durup da yapamadım ha. Fasulye koydum da ıspanak aldık onu koydum. Şimdi yoğurt yaparım ben.
İnek kızamamıştı acaba.
Beni sorma. Vallahi billahi ya. Teneke. Al abla.
Ne güzel. Tarhanamızı yaptık. Komşumuz gelmiş. Yasemin abla gelmiş. Bugün bahçemizde değil mi Yasemin abla? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ah ablacığım bak ne güzel yoldan gelmiş ama.
Ha, bravo.
Tehlikeli ama yine sevdiğimiz için gelmiş de bizim buraya kadar.
Aynen aynen.
Çok ağlar.
Nasip bugüneymiş.
Allah razı olsun. Ya ne güzel. Şafak Hanım bak Yasemin ablam gelmiş.
Ha. Beni görmeye gelmiş. Sağ olsun. Allah razı olsun.
Komşumuz sen ben tanımıyordum ama.
Ben tanımıyorum da. Ben bilseydim evin üzerine giderdim.
Orhan abinin kardeşini.
Ben giderdim ayağına.
Tabii gideriz gideriz. Nebi ablamış bak varmış da.
Aha.
Vallahi.
Tabii. Ne güzel. Esme Hanım tanır. Mahalle komşuları.
Tanıdım ya, arkasından tanıdım ya.
Esma hemen tanıdı.
Tabii Esme Hanım şehirli canım. <laughs>
Hemen tanıdım.
Ya ne yetti ne yetti Yasemin abla. Ne var ne ki Yasemin abla iyisin.
İyiyim Allah'a şükür.
Tokilerde hayat nasıl gidiyor?
İyi. Herkes kendi hayatında işte.
Değil mi?
Herkes işinde gücünde.
Aynen öyle Yasemin abla.
Ha, işe giden işe gidiyor. Evde duran evde.
Tabii.
Yaşlı olan gene kendi halinde.
Sevilmişlik ya buraya gelmiş. Ablam demiş. Kalkacağım gideceğim demiş.
En cesaretli benimdir. Çünkü ben buraya geldiysem <laughs>
Değil mi? Kendim sandalyeden gelmiş ya abla.
Sağ olsun. Allah razı
çünkü şu asfalttan geldiysem ben kanaldan geldim yani.
Ayağa sağlık abla.
Ha, sağ ol.
Ayağa sağlık. Allah sağlık versin.
Amin amin.
olsun.
Hepimize, bütün hastalara.
Amin kıymetli ablacığım. Amin. Allah razı olsun.
Bütün hastalara.
Afiyet bal şeker olsun ablacığım benim. Yine gel oldu.
Ha?
Yine gel.
İnşallah.
He, dikkat edin ha. Biz de geliriz.
Ölmezsem gelirim.
Ölmeyelim, ölmeyelim ablacığım.
Ölme ölme. Aklı düğüne gelecek. Düğün olacak.
Ta düğüne geliriz. Düğünümüz var.
Gelirim, gelirim.
<laughs> İnşallah ablacığım inşallah.
Gelirim.
Bak bizim hindi orada yatıyor. Kız Şadiye gel buraya gel. Gel kızım gel. Adı Şadiye koydum.
Ha.
Bir de yanına Şaban alacağım bunu ben.
Şadiye bak. Şadiye. Ha.
<laughs> Bakalım nasip.
İsmine çağırınca şey diyorlar Esma. Geliyorlar.
Böyle işte. Böyle.
Çok güzel burası.
Beş çayı. Güzel değil mi abla?
Gerçekten. Çok güzel.
Çok güzel.
Yaşanılacak yer.
İnsanın canı sıkılmaz doğru söylüyor ya ablam.
Evet, siz de öylesiniz.
Ben sevmiyorum.
Sağ ol abla sağ ol.
Aile olarak.
Evet, sağ ol kıymetli ablam benim. Allah razı olsun. Afiyet olsun ablacığım. Ayağına sağlık.
Sağ ol.
Görüşürüz inşallah.
Şafak Hanım yesin bakalım. Tarhana çekti mi Esmi komşuna?
Hmm.
Çekti.
Yarıda kaldı. <laughs>
He? Yaptı onu, yaptı o.
Sürüyor şimdi.
Yaptı yaptı.
Yaptım. Çoğunu yaptım ama Esma. Sabahtan beri çoğunu
Tarhana bitti zaten Esmi yengem gelince şey yapadı.
az bir şeyim kaldı.
Şey yok be abi.
İyi oldu. Çorba yeme gel Esmi yenge. Yasmin abla sen çorba yeme gel. <laughs> Hadi bak.
Kış günü gelse çorba bundan.
İnşallah, inşallah.
İnşallah bakay.
Şavay çorbası her zaman güzel.
Değil mi? Ne oldu Şadiye? Bak yarıya da gel. Şimdi masaj bulacak şimdi o.
Bu mu?
Sadakmış bu şadi.
Bak bak inan boşuna gelmedi o.
Bakayım öyle.
Kız gitti oradan.
Bu şadiye çok sağlıklı gibi gözükmüyor babacığım.
Bak.
Ha yok estağfurullah. İyi abla o. Tüyünü atıyor iyi.
İyi mi?
Hı.
Renk olarak bozuk çünkü de.
Tüyünü yeni atıyor daha yeni yavru. Yeni aldık bir hafta.
Ha.
15 gün oldu alalı. 15-20 olmadı. Alsın. Büyür o. <laughs> Hadi bakayım bize afiyet olsun. Ablamıza sağ Allah razı olsun geldiği için. Sağ ol ablam. Geldi avdacı.
Şunlar cevizli mi?
Evet cevizli helva.
Ceviz helva.
Bakayım burada avdacı geldi.
Fazla da yok.
Kasa kasa.
Alıyor yanında.
Kasa kasa avda. Abi bunu siz yapıyorsunuz değil mi böyle?
Gördün mü?
Bak gördünüz mü?
Ama şu bize fazla geliyor.
Şu iyi.
Ha bu kaç lira?
Ben cevizi
50 liraymış bak bu.
Hangisini alacağız? Yarısını alacağız.
50 liralık.
50.
Şu 100, şu 50'ymiş canım. Bu 100.
Ha. Bu 1 kilo mu? Ha.
67 elma alıyorum.
Ceviz şey helvası.
Elbisini alıyor. Bunlar yemezler.
Ha bizde de aynı. Evet canım.
Aynen. Bunu yemezler de.
Bu da aynı.
Yok ben ceviz üstüne alıyorum.
Ha şu ceviz 50 lira baksana şu 50 lira.
Bunu yemezler. Niye bakıyor?
Ha baksana o 50 lira ha.
Abim alıyor. Harbiden. Az da
Yani çok da şey değil mi?
Kilosu 200 lira. Tabii 20 şey 200 liraymış.
Abi sen ne yapacaksın? Sen 30 lira sonra şöyle bir kola yapar mısın? Bakın çünkü
50 lira mı?
Avda.
yemeyecekler.
Şafak Hanım avda mı aldınız?
He, aldı.
Avdacı geldi. Annem avdaya bakıyor şimdi.
Ekmeğine yiyecek, ekmek koyacağım.
Bak şöyle. Avdayız.
Aldı.
Evet.
Gel gel karşı yere kalvar.
<laughs>
Alvar.
Avdamızı aldık.
Ha, ekmeğine yiyecek.
Anne 20 lira Durdu abla olsa ya. Avda mi ki? Durdu abla avda yer misin? Avda yer misin?
Cevizi yumuşak yumuşak.
Ceviz helva yumuşak yumuşak.
Ha.
Aha.
Abin alıyor şeyden.
Evet.
Peynirci uşaklardan alıyor.
Avdacı geldi.
Ben sadece şuraya baktım.
Şafak Hanım düşüyor.
Al gidiyor lan. Bakın burası çok kötülü.
Yürü. Buraya götürme lan ha.
Çok şey şuradan. Alim güzel.
Ha.
Kapkan yapmış Halim.
Kapkara yanmış halim.
Halim geliyor.
Geliyor.
Bundan mı geldi bu?
Avdacımız. İlk defa avdacı geliyor evimizin önüne.
Şeyi gösterdi ya ha.
Avdacımızı alalım, avdamızı.
Çekme dedim ama artık alimi de tanıdım.
<laughs> Ya aynı.
Değil mi?
Hayır arkamda şey.
Enerji nereden alıyor?
Az.
Olsun olsun.
Bir yere oturdum da arkam.
Avdacımız.
Arabayı böyle erimesi. Gölge kuzu.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim efendim. Buyurun.
Bizim ablacığımız.
Alimciğim avda mı almaya geldin? Alim.
He.
Avda mı almaya geldiniz?
Avdacı zaten ev biliyor.
Ha?
Biliyor musun?
Biliyor. Hoş geldiniz.
<laughs> İyi bakalım. Böyle helal ekmek kazanan ne güzel bir şey. Görüşmek üzere abi.
Olsun hayırlı işler.
Devrek değil mi bu devrek? Devrek avdacısı.
Ayrıca geliyor daha kal.
Evet. Sen arada gel, arada gel. Ayda bir kere gel.
Hayırlı işler.
<laughs> Avda da aldık. Ne güzel. Avdalar avdalar. Arkadaşlar. Bahçeyi suluyorum şimdi. Fasulyelerimi suluyorum. Bu fasulyeler 2-3 güne daha bir güzel olacaklar. Şimdi suluyorum ya. Şimdi suyu hasretler bu garipler. Suyu görünce bunlar bayılacaklar. Misafirlerimiz gitti. Buam Fransa'ya gitti. Paris'e. Paris'te oldu buam. Ondan sonra böyle fasulyelerimi suluyorum ben. Böyle sulaya da en azından daha büyüyor. Bahçeye sulamak gerekiyor. Bu fasulye Ekim ayında inecek arkadaşlar. Ekim ayında. Ekim ayının fasulyesi şimdiden diktik. Hayırlı olsun. Rabbim yemeğe nasip etsin. Hemen şey yaptık. Bir yere değdi. Hortum kırıldı. Heh. Böyle hortumumuzu kurtaralım. Şöyle hortumumuzu kurtaralım. Ekseri üzerime düşüyor hortum. Çamurlu gelen. Çok seviyor beni kirlemeyi. Heh. Böyle arkadaşlar bostanımızda böyle. İş baklava tene yaptı. Görüyorsunuz barbunya yedi. Ben böyle sulayayım. Şöyle can suyunu da vereyim. Görüyorsunuz işler geceye kalıyor bizde. Sağ olsun misafirlerimiz geliyor gidiyor. Öyle onlarla. Gönlü. Yukarıda da fasulye bitmiş bak şurada. Sık olu da. Hepsi bak şu aralarda da bitmişler fasulye de. Böyle.
İçine su koyuversem daha iyi olur. Fasulyeler daha iyi. Şimdi sen bu fasulyeyi arkadaşlar, ablalarım, yarın tanıyamazsınız bu fasulyeleri. Bak cansız gibi gözüküyorlar şu an. Ama ben bunu bir sulayam, şahane olacak. Bunlar da suya ihtiyaç. Kurumuş toprağa suya verirseniz çok güzel olur. O yanları da hep suluyorum. Dibine dibine koyuyorum ama bir şey olmaz. Köklerin sıkıntı olmaz. Ana pakları beğenme. Ana güzel dedim. Paklalar. Kuyularda 2-3 tane olsa gene yeter dedim. O haber anlamaya. İlla çok olacak pakla. Böyle sulayıveriyorum. Onları şimdilik bu kuyuyla sulamam yeter. Aslında kuyuda 3 tane 4 tane olsa gene yeter. Böyle. Böyle fasulye domates içine koyayım. <laughs> Su içine. Zaten gittiler kalan. Arkadaşlar. Domatesler. Domatesler mi gittiler be? Kalmadı domatesler. Ama gitsin diyorum artık. Yeter. Olan yeter. Olan yeter. Ne olursa o yeter. Domateslerim var gene içlerinde. Ama dazlak dazlak oldu. Bir türlü domates yetiştiremiyorum burada. <laughs> Gurur gibi oldu aslında tepeye doğru. Aman. Ne yapalım be. Olanı yeter diyorum yine. Allah bu kadar verdi, bu kadar bize nasip etti. Hamdolsun. Biberlerimiz de aynı şekilde. Ama salatalıktan çok salatalık yedik. Çok yedik. Salatalık bak ne kart kurt olmuş. Anacığım ye ye bitiremedik. Maşallah subhanallah. Bak gene döküyor bak. Gene Rabbimizden kıskanmaya. Cömertliğini. Beberlerimiz burada bakayım. Düğün çalıyor vallahi. Düğün olursa karar verdim. Nasip kimese. Düğün için şu yan taraftaki yeri böyle düzleriz. Şöyle şurayı kır düğünü gibi böyle burayı hazırlarız bak, böyle komple böyle burayı. Kır düğünü yaparız böyle burada. Çok boydan baya. Ne güzel oldu değil mi? <laughs> Nasip. Şurada domatesler kızardılar. Karanlıkta gözükmüyor ama. Bak domatesler kızardı buralarda.
Öyle. Bak şu zatıl tohumumuz. Millet yanıyor vallahi, şarkı söylüyorlar. Beberler için suyu koymadım ben. Su geliyor. Vallahi o kadar susamış ki. Toprak suyu susamış ki. Toprakta suyu ememedi. Vallahi ememedi. O kadar susamış. Çok susamış. Biraz toprağı susuz bıraktım ben de. Topraktaki çok fazla asit alsın diye. Çok suladı mı da hastalık geliyor. Bir şey yaramıyor. Ben devam edeyim dostlar. Bakalım neler olacak.